Ya? Sıçtık. Merhaba, ben Erdem. Buluşmaya geç kaldım.
Merhaba, ben Altay.
Hepsi ikincisi Emre.
Arkadaşlar tekrardan First Date oynuyoruz. Bu sefer farklı sonları deneyeceğiz.
Gerçi salaklık bende neden bilmiyorum.
Bakalım ne olacak.
Neyse size hikayeyi baştan anlatayım. Derya'yı ilk ofiste gördüm. Ha bu arada buluşacağımız kızın adı Derya. Yani benim buluşacağım kızın. Aman neyse. Ofis ortamı, iş yoğunluğu. Bilirsin hani kafanı kaldıramazsın işte. Onunla nasıl tanışacağımı bilmiyorum.
Tebessüm edelim. İlk başta bir tebessüm.
Ama bir gün... Ee ne demişler? Biriyle tanışmak istersen önce arkadaş ortamına gir. Neyse kızla frekansımızı ayarladık. Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla. Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve...
Sen onları harfiyen yapıyorsun. Kardeşim bak. Sen beni beni dinle ya.
Sen karışma lan.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetin artsın. Ben de geç gittim, kıymetim arttı.
Shut the fuck
Bak.
Dedi.
up.
Ve ben de bunu yedim.
Kanka yedin harbiden kırk beş dakika geç gittin yani.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Kontrol ediyorum Erdem Bey. Masanız hazır Erdem Bey. Misafiriniz sizi bekliyor.
Kaç dakikadır bekliyor?
Kontrol ediyorum. Yaklaşık kırk beş dakikadır efendim.
Ne diyorsun ya?
Selam verelim.
Sıçtık.
Selam vererek başlayalım bakalım. Özür dilemeyeceğim bu sefer. Geçen özür dilemiştik.
Selam. Bakıyorum erkencisin.
Al işte.
Bir şeyler söyledin mi? Ben kurt gibi açım da. Pardon, menü alabilir miyim? Menü.
Salaksın.
Tabii tabii sen git. Bir boya badana yap, enerjin yenilensin.
<laughs> Salak herif.
Son söylediğimle tüy diktim. Geri gelir mi lan acaba?
Aptalsın oğlum.
Beyefendi kalkın.
Ne oluyor kardeşim? Müşteriyim ben.
Beyefendi beni yormayın, kalkın lütfen.
Arkadaşımla yemek yemeye geldik. Tuvalete kadar gitti, gelecek şimdi.
Hanımefendiyi rahatsız etmişsiniz. Lütfen kalkın.
Ya ne rahatsızlığı verdik.
Ne?
Ben...
Hadi kardeşim.
Ya yemek yemeye geldik ya
Ne? Ciddi misin?
Tarafta buyurun.
arkadaşım, müşteriyim ben. Ben kendim çıkarım.
Buyurun lütfen buyurun.
Ben kendim çıkarım ya. Ya bırak lan bırak. Allah Allah.
Tamam tamam. İlk izlenimden devam.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Altan. Tek isim sahibi.
Kontrol ediyorum Erdem Bey. Masanız hazır Erdem Bey. Misafiriniz sizi bekliyor.
Kaç dakikadır bekliyor?
Bunu geçen de demiştim galiba.
Kontrol ediyorum. Yaklaşık kırk beş dakikadır efendim.
Özür dileyerek başlayalım.
Ne diyorsun ya?
Yani cidden yani biri de gelse selam verse özür dilemese ben de kızardım yani şimdi. Buraları biliyoruz zaten.
Öncelikle çok ama çok özür dilerim. Ya böyle bir aptallığı nasıl yaptım? Nasıl? Oturabilir miyim?
Otur kanka.
İçkilerimizi bitirene kadar süren var.
Anlat bakalım.
Öncelikle çok trafik vardı. Ya bir de ben böyle buluşmalarıma hazırlanırken evde biraz fazla oyalanıyorum. Özeniyorum diyebiliriz daha çok.
Hmm, e çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyun mudur?
Çıkmam.
Çünkü yazık karşındakine.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri, arkadaşlarla buluşma falan.
E, bu arada geçen videoyla aynı cevapları vermemin sebebi e, ilerleyen şeyde biraz daha cevapları değiştireceğim arkadaşlar.
Ha, süslüyüm diyorsun yani.
Tam süslü denmez de bakımlı diyebilirim.
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde. İçkim bitiyor çünkü.
Hoşlandığım için.
Tamam, sana gerçekten neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
Hı.
Dangalaklık ettim. Elime yüzüme bulaştırdım. Ama Derya, ne zaman birinden hoşlansam böyle oluyor.
Geçen bunu dememiştik.
Püskürtmeyeceğim de. Hı. Sen ne dedin? Sen benden hoşlanıyor musun?
Evet. Ama yine mahvettim.
Yani ne diyeceğimi bilemedim şimdi. Yani bu kadar çabuk hoşlanma.
Haklısın. Biraz damdan düşer gibi oldu.
Evet. Doğru.
Yani bir içki daha içeyim bari.
Bir, bir içki daha iç. E, tabii.
Güzel.
Ama önce bir lavaboya gideceğim.
Ben o zaman içkileri söyleyeyim.
Ha, İyi söyle.
Yeni, yenileteyim.
Çok acele ettik.
Siktir be abi. Lan niye bu kadar abartıyorsun ya? Neyse, kartları bu kadar erken açtığımıza göre bu gece mutlu sonla bitecek.
Al işte.
Ee, Erdem. Ee, bak ben biraz içeride düşündüm, tamam mı? Bu kadarı bana fazla. Bak ben ciddi ilişki falan düşünmüyorum, tamam mı? Yani bu kadar çabuk hoşlanamam falan filan.
<laughs>
Ya bak sen iyi bir çocuksun ama benim ilk sağım solum belli olmuyor, anladın mı?
Sessiz kal, sessiz kal, sessiz kal, sessiz kal.
Ya seni de üzmek istemiyorum. Tamam. Bak bu buluşmayı şimdi burada sonlandıralım, tamam mı?
Duygu sömürüsü.
Zaten ikimiz için de iyi bir başlangıç olmadı yani. Hem belki sonra yine buluşur yani.
Doğru, haklısın. Git takip et. Kalk sen de. Hesabı öde. Bitti mi oyun? Helal lan.
Merhaba. Ben Erdem. Sizi demin restoranda gördüm de. Yanınızda bir ödük vardı. Sizi epey bekletti. E bir de biraz sinir etti sanırım. Ah, ben onun yerinde olsaydım. Ha bu arada sizin isim neydi? Ben tahmin edeyim. Çağla. Yok. Ama Çağlalar biraz huysuz olur. Sizde daha çok böyle deniz, derya var.
Yani siz beni sabahtan beri takip ediyorsunuz öyle mi? Hatırladım, siz şu iş yerindeki çekingen çocuksunuz. Tamam, tamam.
Çekingen? He, yani demek ki sadece takip edilen siz değilsiniz. Ya da sadece takip eden ben.
Erdem. Bak bence sen gerçekten çok tatlı bir çocuksun. Yani bizim senin aramızda bir şeyler de olabilir ama... Yani bu kadar çabuk hoşlanmak saçma bence.
Gerçekten hoşlanıyorum ya. Gerçekten hoşlanıyorum abi. Doğruya doğru yani abi.
Yani ne diyelim o zaman Derya?
Yan çizmek yok.
Hoşlanmak için zamana mı ihtiyacımız var? Hani bir süre tutalım madem. Bir hafta, bir ay. Heh. Süre doldu dediğimiz zaman mı birbirimizden hoşlanacağız?
Doğru.
Derya, seni bilmiyorum ama ben gerçekten senden hoşlanıyorum.
İlk görüşte etkilenme diye bir şey vardır abi. Hoşlanırsın ilk görüşte. Ne oldu?
Gelmiyor musun? Bildiğim güzel bir yer var.
Aa güzel. <laughs> Güzel. Yapma. Güzel be.
<laughs> Gidelim mi?
Reddediyoruz mu? Reddet. Açma açma. Ya.
Ne var lan yavşak?
Kardeşim kaç gündür telefonlarımı niye açmıyorsun?
Acaba niye Emre? Senin verdiğin taktiğe ben.
Ne taktiği lan? Ha o iş. Ne oldu lan? Olmadı mı o iş?
Olmadı tabii. Senin yüzünden kızı kırk beş dakika beklettim. Bak kırk beş.
kırk beş dakika mı? Ulan ben bile kırk beş dakika beklemem seni. İyi dayanmış ha.
Ben de beklemem bu arada.
Oğlum sen beklet demedin mi?
Ulan ben sana geç git dedim. kırk beş dakika bekletme dedim.
Neyse kardeşim. Erdem kardeşin o işi de halletti. Kızla aram iyi yani.
Oha! Lan kız sana aşık desene.
Lan boş yapma artık yeter ya. Ve kendine hikayeler uyduruyorsun falan böyle.
Klasik kanka.
Ben işe gideceğim şimdi hadi.
Kanka ne hikayesi ya? Ben kardeşim için seviniyorum. Bak zaten Ecem'i zar zor atlattın. Böyle mutlu olman hoşuma gidiyor. Ha ben gerçi Ecem'in kötü olduğunu sana söylemiştim ama.
Ha, söyledin tamam kardeşim. Sensin ya. En iyi ilişki uzmanı da sensin ya. Bak bir de eski ilişkilerimden bahsedip durma, sinirlerim bozuluyor zaten. Hadi ben işe gidiyorum. Kapatıyorum. Kapattım.
Kanka dur ya, şunu bir konuş. Oğlum.
Kapatmak üzereyim.
Farklı sonlardan ilerleyelim bakalım.
Selam, sen burada mıydın bu sabah?
Eve davet et.
Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
Yok yok, bara git, bara git.
İyi fikir aslında ya.
Bara gideceğim.
Teklifin ne?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var. Müzikleri falan çok güzeldir.
Ve orada farklı sonlar deneyeceğim.
İstersen oraya gidebiliriz. Havamız değişir.
Bilemedim ki. Çok bangır bangır şimdi daha fazla başım ağrımaz.
Yok. Yok yok hiç öyle bir yer değil. Bak gel bir pişman olmayacaksın gerçekten.
Sıkılırsam giderim ama bak ha, şimdiden söyleyeyim.
Tamam.
Bu kıyafetim uygun mu?
Gayet uygun.
Kalkın. <laughs> Yani sen... <laughs> Ama bu sefer geç kalmadım fark ettiysen.
<laughs> Evet çünkü yanında ben vardım arada.
E çünkü işimi garantiye aldım ben de. <laughs>
Güzel mekanmış ama burası hakikaten. Müzikler, manzara falan filan. İyi yani.
Burası kimseye getirmediğim, sadece kendime sakladığım bir mekan. Yani
Güzel. İlk oyundan hatırlıyoruz zaten. Buralar aynı hep.
Afiyet olsun.
teşekkür ederim. Ben bir tuvalete gideyim müsaadenle.
Tabii buyurun.
Tuvalet de denmez mi sanki ha? Ben bir lavaboya gideyim denir ha. Kibar, biraz daha kibar kaçar değil mi? Ben bir yüz numaraya gideyim geleyim ya. Şu Emre'yi abi dinleme.
Kusura bakma hocam, pardon. Olur mu?
Bak bu lavuk. Bu lavuğu bak. Dans ederken de gösterdi. Emre'yi dinleme. Dinleme. Dinleme, dinleme, dinleme. Hadi bakalım.
İlk sorumuz biraz klişe.
Oldum.
Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Evet oldum.
Ne zaman peki?
Üniversitenin ilk yıllarındaydı. Yani bir iki sene falan sürdü.
Diğer oyunda da böyle cevap vermiştim
Neden bitti?
Önce sen.
galiba.
Hiç aşık oldun mu?
Evet, hemen hemen aynı dönemlerde. Aldatıldım. Sen neden ayrıldın?
Ben de aldatıldım. Aldattım denilmez ya.
Ben de aldatıldım.
O zaman yanlış insanlara aşık olmanın şerefine. Aa, dökmedim ha.
Teşekkür ederim.
Yarasın koçuma.
Oh.
Sıradaki soru. Ha, sıradaki soru biraz sıkıntılı mı desem artık, ne desem yani.
Neymiş?
En kötü ilişki deneyimin neydi?
Ay, ya gerçekten hiç hatırlamak istemem ya. O kadar saçma sapan kaba saba herifin tekiydi yani hiç hatırlamak istemiyorum.
İç sen de iç.
Ay.
İç iç iç.
<clears throat> Seninki?
Ee,
Hadi.
<laughs> Hadi ya, o kadar mı kötüydü be? Ay.
Hiç bu konu açılmasın, hiç konuşmayalım.
Ha bak işte.
Yok sayalım, yeni soruya geçelim. Ne dersin?
Geç, geçelim.
Dansa kalk. Yo yo iyi misin?
Geçelim.
İyi misin?
<laughs> İyiyim. Niye?
İyi değilsin. Bak bu lavuk kimsin lan sen? Kimsin oğlum?
İyi misin diyorum.
İyiyim vallahi iyiyim.
Gerçekten mi?
Gerçekten iyiyim hadi.
Soruyorum o zaman.
Sor sor hadi sor.
Kız iyi değil.
He.
Eski sevgilisi kız.
Dünyanın sonu gelse kiminle takılmak isterdin?
Gelse kiminle takılmak isterdim?
Derya.
Hah.
Bak ciddi söylüyorum, rahatsız eden bir şey varsa müzikten mi rahatsız oldun?
Gerçekten yok yok vallahi her şey çok iyi yani. Sen cevapla soruyu bakalım.
Yani neşeli biriyle olabilir. Neşeli olabilir.
Ay
Kızın canı,
Ama
bela geliyor ya.
kızın canı sıkıldı ya.
bela mı?
Selamlar. Derya'cığım ne haber? Nasılsın?
Lan.
İyi Cenk, sen nasılsın?
İyi, ben de İstanbul'a taşındım. Eski bir arkadaşı görmek çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Soğuk davran.
Ve neler yapıyorsun?
Ya bir randevudayız biz şu an. Rahatsız etme sen Cenk.
Aa, arkadaş ben Cenk. Derya'nın eski ses.
Merhaba.
Sakince kov.
Rahatsızlık vermedim değil mi?
Kızın canı sıkkın.
Arkadaşım sorun çıkartmadan uzaklaşsan.
Erdem. Ya, ya Cenk sen de hadi git artık. Yani bak tadımız kaçıyor, ne güzel oturuyorduk ya.
Oo, fight var.
Yani nasıl diyeyim, böyle olmaz yani. Biraz daha ne bileyim erkek gibi, adam gibi.
Cenk o zaman hadi bas git ya.
Bak aynı bu şekilde.
Sen
Erdem.
Anladım anladım.
Erdem.
Şimdi siktir git lan buradan.
Ya.
helal lan. <laughs> Yapma. <laughs> Helal lan Erdem.
Kusura bakma, gecenin de içine ettim. Ama bir an gözüm döndü.
Yok ya saçmalama. O zaten hep öyleydi ha. Hep belasını arardı manyak. Elin nasıl oldu asıl?
Birazcık daha iyi. Ama çenesi de sağlammış yani.
Hadi bize gidelim de ona bir buz koyalım.
Yok yok, hiç zahmet vermeyeyim sana yani.
Yapma.
Erdem hadi yürü, düş önüme. İtiraz istemiyorum.
Yapma.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Elin nasıl oldu?
Biraz daha iyi. Yarına bir şeyim kalmaz.
Öp de geçsin.
Ya Erdem çok özür dilerim ya. Onu orada gördüğüm zaman direkt kalkıp gitmemiz gerekirdi.
Önemli değil. Senin suçun değil zaten.
Cenk sor, konuyu kapat.
Yani hayatımın hatası adam ya.
Konuyu kapat ya, bırak canı sıkılmasından fazla. Kız zaten üzülmüş üzüleceği kadar yani.
Konuşmaya değmez. Önemli olan senin kendini iyi hissetmen.
Bravo lan. Bravo lan.
Ama onu öyle bırakırsam bir anlamı kalmaz ki.
Helal lan.
Işıklar gitti.
Yok yok. Oyun bitti.
<laughs> Güzel. Güzel bir sondu. Kiss kiss. Güzel bir sondu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Başka bir sonlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.